Merhabalar arkadaşlar. Hacer'le Tarot kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Öncelikle sevgili arkadaşlar, bu video karşınıza çıktıysa sizin için, şu anki ruh haliniz için genel bir açılım yapacağım. Daha sonrasında aşk açılımları yapacağım. Hemen kenara alıyorum kartlarımı. Karalım bakalım. Şu an isteğinizde, dileğinizde bulunun. Bakalım kartlar neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, bununla birlikte arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın. Bu arada Hacer'le Kahve Falım'da burçların kahve falları mevcut. Dinleyebilirsiniz. Evet. Şimdi evet, evet, evet hemen kartlarımı şöyle yerleştiriyorum. Öncelikle aklında her ne varsa geç olacağını düşündüğüm bir olay, değnek sekizlisi, geç olacağını düşündüğüm bir olay daha çabuk, daha hızlı olacağını gösteriyor. Olumlu davranman lazım, bilinçli davranman lazım. Ee, senin için güzel sürprizler var, bunu bir söyleyeyim. Şu anki ruh halinden önce bir şeylerin hiçbir zaman durduğu yerde kalıcı olacağını düşünme. Geçecek, hepsi geçecek. İyi de kötü de. Bununla birlikte canlılık gelecek. İnançlarını savun. Ümitlerim var, bunu kullan. Her türlü iletişimin artacak, diyaloğa geçeceksin. İkili ilişkilerde görüşmeler, konuşmalar, hareketlilik, canlılık gelecek hayatına. Sen doğru olmaya devam et. Asla hani ben bunu söylerim de bundan kaybederim. Kaybet ama güzel kaybedeceksin. Çünkü kötü anlamda değil, iyiye doğru ilerleyeceksin. Gelelim Tılsım Kralı'na. Aile bağları güçlü, eril bir enerji var. Bu insan seni yormuş, bunaltmış, maddi olarak düşünüyor, duygusal olarak düşünmüyor. Evet, girişimci, para konularını biliyor, gerektiğinde iyi oluyor ama e, aile bağları, gelenek göreneklerine düşkün, sığ düşünceli olabiliyor. Bu da seni çok fazla germiş, çok fazla bunaltmış. Öncelikle ben bununla artık kafa yapısı olarak nereye gidiyorum, ne yapacağım diye düşünmeyi bir bırak. Çünkü sen güç sahibi olacaksın. Bu insan üzerinde güç kazanacaksın. Yani e, sana bir şey mi dedi, haksız mı gördün kendini? Merak etme, artık haksızlık bitiyor. Çünkü güç sahibi olarak ileriye yönelik adımlar atmak istiyorsun. Doğru yolda gideceksin. Kafanda e, allak bullak düşünceler var. Karşındaki insanın cesur olmasını istiyorsun. Her konuda olduğu gibi.
Birileriyle uzlaşabilirsin. Sana kötülük yapan insanlarla ortak nokta bulabilirsin. Bunu da söyleyeyim. E, risk alman gerekiyor. Çaresiz kalmışsın. Kılıç ikilisinde dediği gibi bildiğin görselde gördüğün gibi elin kolun bağlı. Ya ben bu yola nasıl gireceğim? Ne yapacağım? Hani şüphecisin ki sen ne, neyden şüphe ediyorsan bunu görüyorsun. E, ikili ilişkilerde gerginlik, gerilimlik yormuş seni. Birazcık arkadaşlarına vakit geçirebilirsin. Kafanı dağıtmak babına söylüyorum. Kutlamaya katılabilirsin. Birinin düğünü olabilir, nişanı olabilir. Ama bu kutlama seni rahatlatacak. Arkadaşlarınla bir araya gelmek, neşeli zamanlar, mutlu zamanlar geçirmek seni rahatlatacak. İş, kariyer olarak düşünmen lazım. Sadece yani bir insana hayatını bağlayıp da onun yönünde ilerlemek seni yorar. Senin için güven önemli. Aziz kartı der ki ikili ilişkilerde güven çok önemli. Senin için güven önemli. Ee, karşındaki insana duyduğun sevginin aynı şekilde olmasını istiyorsun. Birçok konuda bastırılmak seni yoruyor, bunaltıyor. Bununla birlikte karar vermen lazım. Yani bu insanla e, ne yapacağım, ne şekilde ilerleyeceğim? Buna karar verdiğinde emin ol, e, kafandaki o bütün soruların cevabını bulacaksın. Son olarak Tılsım Prensi e, hayatına birçok konuda yani iyi olanı belirlemen lazım. Ya bunu alsam, böyle mi yapsam, kötü mü, şöyle mi? Hayır, kolay ve iyi olan, yani kolaya kaçmak lazım. Çünkü e, zoru seçtikçe yorulacaksın, bunalacaksın. E, iyi bir insandan iş teklifi alabilirsin. Bir haber var. Haberle birlikte cömert bir insanla da yeni bir tanışma söz konusu olabilir. Öyle söyleyeyim sana. Bu demek değil ki aa, tanıştın hemen sevgili olacaksın, tanıştın hemen. Hayır, bir tanışmadan bahsediyorum. Şimdi evet, şu anlık hemen kartlarımı alıyorum. Gelelim diğer kartlarıma. Bunu aşk açılımı yapacağım. Bakalım aşk hayatında neler oluyor. Şimdi ikiye böleceğim. Bu taraf ayrı olanlar için, bu tarafta bir ilişkisi olanlar için. İlk önce ilişkisi olanlar için hemen neler bekliyor? Bakalım. Şimdi ilişkisi olanlar için aşk, sevgi babında. Şimdi bir kırılmışsın, bir incilmişsin. Ya çok sinirleniyorsun bu karşındaki insana. Gönlünü alacak ama. Çünkü sen sevgi beslediğin için gönlünün alınmasını da kabul ediyorsun. Sen kararsızsın, netlik istiyorsun karşındaki insandan. Ha olur, yaparız, ederiz. En sevmediğin şeyler sanki toparlanmış da karşındaki insana verilmiş gibi.
Yeni bir başlangıç yapmak istiyorsun bu insanla. Çok masum düşünüyorsun, iyi düşünüyorsun. Ee, çok fazla hayale dalma. Yani dereyi görmeden sen bildiğin bütün üstünü başını çıkarmışsın. Hayır. Adımını ilk önce sağlam at. Karşındaki insana e, güven duygun tazelensin. Çünkü korkuların var bu insanla ilgili. Tedirginliklerin seni bunaltıyor. Aniden ruh hallerin değişiyor. Belirsizlik seni yormuş. Ve bu insan sana ilişki olarak yani vicdan azabı çektiriyor. Yoruyor seni, bunaltıyor. Birçok konuda da geriliyor. Tek başına çabalamaktan yorulmuşsun bu ilişki için. Yani ulaşmak istediğin amaç için hala çabalamaya devam edeceksin. İnanıyorsun bazı şeylere. Yani bunun biraz da dediğim gibi tek taraflı değil, karşılıklı olması gerekiyor. Gelelim ayrı olanlar için bakalım. Hop hop hop. Evet. İyiymiş her şey, gayet normalmiş ama nasıl biliyor musun? Ama bu, bu beni seviyor mu acaba diye kendi kendine çok sormuşsun. Yani karşılıklı sevgi varmış ama e, sevgiden çok arzulara yönelik, yani özledim seni, yok e, yani saçını okşamak yerine seni arzuladığını dile getirdiği için seni korkutmuş. Sen geri adım atmışsın ki haklısın da. Çünkü karşı tarafın istediklerini vermediğinde bir ayrılık oluşması gayet normal. Sen tazeleneceksin, kendine geleceksin. Kendini fark etmen lazım. Aslında yapıp yapabileceğin her şeyin çok iyi olduğunun farkındasın. Kalbine doğru bir dön, bir yönel, bir acılarını tamamen bitir. Çünkü e, aynı espriyi üç kere gülmüyorsan aynı acıyı da üç kere ağlama lütfen. Kalbini kapatmışsın, sakınmışsın, bu ayrılık seni yormuş, kilitlemişsin, karmaşanın içine girmişsin, sürekli çıkmazdasın, bir yol ayrımı, acı çekiyorsun, kırılmışsın, incilmişsin, çaresiz hissetmişsin. Hiçbir şeyin yani bu acıyı ifade edebileceğini düşünmüyorsun. Ee, bir yere seyahate gideceksin. Bu seyahatte hayatını gittiğinle beraber değiştirdiğinde farkına var. Araba kartım der ki bu ayrılıkta da birliktelikte de direksiyonda sen varsın. İlk önce sen kendini sev. Senin ne istediğin önemli. Evet arkadaşlar, eğer ki burçların tarot açılımını isterseniz ya da ım, genel olarak sorular sorabilirsiniz. Açılımlar isterseniz elimden geldiğince bakım yaparım. Emeklerimin karşılığı olarak kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Tümüyle hayrınız olsun. Hoş kalın, hoşça kalın. İyi ki varsınız. Unutmayın.